Bu zamana kadar izlediğiniz bütün taktikleri unutun beyler. Çünkü birazdan size anlatacağım bir taktikle hiç korkmadan maç sonucu oynayabileceksiniz. Lütfen videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Önce intro, sonra da videomuza geçelim. İyi seyirler. İddaa Çapkını kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Nihat. Yeni bir video ile sizlerle beraberim. Dostlarım, sizlere bu videoda hiç korkmadan maç sonucu nasıl oynayabilirsiniz, hangi taktiklerle oynayabilirsiniz, bunu anlatacağım. Lafı fazla uzatmak istemiyorum. Hemen bir an önce videoya geçmek istiyorum. Sizlerin de bu taktikten faydalanmasını istiyorum. Dilerseniz videomuza geçelim. Lütfen beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Güzel yorumlarınızı da esirgemeyi unutmayın arkadaşlar. Hadi şimdi başlayalım dostlarım. Günlerden bir gün arkadaşlar yine bu şekilde biliyorsunuz BeSoccer diye bir önceki videomuzda bir uygulama keşfetmiştik. Maç sonuçlarına bakıyordum arkadaşlar. Maç sonuçlarına göre nasıl analizler, nasıl taktikler yapabiliriz, hangi oranlarda neler gelmiş onlara bakıyordum arkadaşlar. Ve gözüme çarpan, örneğin bir maç atıyorum, kafadan atıyorum. Mesela Goroda'ya Shakhtar Soligorsk mücadelesi oldu arkadaşlar. Burada işte bir yorumlara bakıyorum, bir dizilimlere bakıyorum falan filan derken burada Preview diye bir şey keşfettim arkadaşlar. Buraya tıkladığım zaman Recent Form arkadaşlar, bunlar form durumları falan. Bunlara baktım biraz. Bunlardan bir şey çıkaramadım açıkçası. Biraz daha aşağı indim. Ondan sonra birbirleriyle yaptığı mücadelelere baktım arkadaşlar. Açıkçası buradan da bir şey çıkaramadım. Biraz aşağı indim. Önümde Compare Players diye, yani arkadaşlar oyuncuların form durumları, güç durumları diye bir şey keşfettim. Burada bakıldığı zaman Shakhtar Soligorsk takımının, yani deplasmanın 2-0 mücadeleyi yendiğini görüyoruz arkadaşlar. Yani ev sahibinin 2-0 yenildiğini görüyoruz. Ben dedim ki Allah Allah dedim. Hani nasıl yani? Neye göre yenmiş deplasman? Onu anlamaya çalışırken ve bir baktım ki arkadaşlar burada oyuncuların güç durumları var. Mesela kaleci diyor arkadaşlar. Ev sahibinin 56 gücünde kalecisi var. Deplasmanın 63 gücünde kalecisi var. Burada kaleciler 1-0 önde deplasmana göre mesela. Deplasman. Savunmacılarına baktığım zaman mesela ev sahibinin 61 güçte, deplasmanın 65 güçte olduğunu görüyorum. Burada da deplasmanı bir adım önde buldum. Daha sonrasında orta sahaya baktım. Ev sahibinin 59, deplasmanın ise 66'lık bir orta saha gücünde olduğunu fark ettim.
Yine burada da deplasmana avantajlı olduğunu gördüm. Forvetlere de baktığım zaman ev sahibinin 51, deplasmanın 57 gücünde forvetlere sahip olduğunu gördüm. Yani görmüş olduğunuz gibi kaleci, savunmacı, orta saha ve forvetlerde deplasmanın daha ön planda olduğunu görüyoruz burada güç durumlarına göre. Ve skoruna baktığımız zaman arkadaşlar 2-0'lık bir Shakhtar Soligorsk takımının galibiyetini görüyoruz. Ve bunlara nazaran sizlere bir video hazırlamak istedim arkadaşlar. Sadece bu karşılaşmayı örnek almadım tabii ki de. Yine çalışmış olduğum bir not defteri hazırladım sizlere. Şimdi videomuza başlayalım. Bu taktikle korkmadan maç sonucu oynayabileceksiniz. İlk mücadelemiz Slutsk Dinamo Brest arkadaşlar. Şimdi görmüş olduğunuz gibi Dinamo Brest'in yani deplasmanın 1-0'lık bir galibiyet olduğunu görüyorum. Burada kadro genelindeki oyuncuların güçlerine bakıyoruz. Ev sahibinin 52-48 kalecilerde, savunmacıların 54'e 64, orta sahanın 49'a 65, forvetin ise 51'e 65 şeklinde olduğunu görüyoruz. Burada kaleciler hariç savunmacı, orta saha ve forvette burada arkadaşlar deplasmanın daha önde, daha güçlü olduğunu görüyoruz. Ve karşılaşmanın sonucuna baktığımız zaman 1-0'lık bir sonuç olduğunu görüyoruz. Zaten buraya da yazmışım. Burada evin kalecisi yüksek olsa da deplasman oyuncuların ev oyuncularına nazaran daha yüksek güçlü olduğunu görebilmekteyiz yazmışım arkadaşlar. Bir diğer örnek mücadelemiz. Arkadaşlar bu arada bu mücadelelerin tarihleri yazıyor bakın. Cumartesi 28 Mart'ta oynanmış mesela. Yani bugün kaç Mart'mış arkadaşlar? 30'a girdik. 2 gün önce oynanmış, öyle düşünün. Hani son maçlar yani. 10 sene önceki maçlar değil bunlar. Lütfen hani yorum atarken biraz da onlara dikkat edin. Ben burada tarihlerini söylemiyorum diye insanlar geçen senenin maçlarını verdiğimi düşünüyormuş. Halbuki hani bir baksa, incelese, yani gerçekten iddaa oynayan, maçları takip eden biri olsa o maçların ne zaman oynandığını fark ederdi zaten. Dilerseniz diğer maçımıza devam edelim. Burada yine Gorodeya, Shakhtar Soligorsk. Az önce anlatmıştım. Burada yine deplasmanın kaleci, savunmacı, orta saha ve forvette daha güçlü olduğunu gördük. Buraya da not etmişim zaten. Deplasman kadrosunun daha güçlü olduğunu görmekteyiz. Bu durumda maç sonucu 2 bittiğini de görüyoruz yazmışım arkadaşlar. 2-0'lık bir Shakhtar Soligorsk yani deplasmanın galibiyeti olduğunu görüyoruz. Bir diğer örnek mücadelemiz Häcken Utsikten diye bir mücadele arkadaşlar. Burada ev sahibinin 5-2'lik bir galibiyeti varmış. Kadro genelindeki oyuncuların güçlerine baktığımız zaman burada ev sahibinin kalecisinin 69'u, deplasman kalecisinin ise 50 güçlü olduğunu görüyoruz. Savunmacı 71'e 48, orta saha 68'e 47, forvet 68'e 49. Burada büyük bir farkla ev sahibinin güçlerinin daha önde olduğunu görüyoruz. Ve sonuca baktığımız zaman zaten farklı kazandığını görüyoruz. Buraya da not etmişim yine. Ev sahibi oyuncuların kadro güçlerini ve deplasman oyuncularıyla aradaki farkını görüyoruz. Maç sonucu 1 bitmiş ve ev farklı kazanmış. Yani 5-2'lik bir skorla kazanmış arkadaşlar. Şimdi Bir diğer mücadelemiz, örnek mücadelemize geçelim. Isloch Smolevice arkadaşlar. Yine burada 1-0'lık bir Isloch galibiyetini görmekteyiz. Hemen kadro genelindeki oyuncuların güçlerine bakalım. Ev sahibinin kalecilerinin 59'a 42, 68'e 54, 53'e 50, 62 56, yani ev sahibinin her türlü önde olduğunu görüyoruz ve 1-0'lık bir galibiyet aldığını da görüyoruz arkadaşlar. Bunlar örnek mücadeleydi arkadaşlar. Sizler hazırlayacağınız kuponda aynı şöyle yapıyorsunuz hocam. Hemen burada uygulamayı konuşamadım. Uygulamayı açtık ya. Biraz bekledik hocam. Şimdi ben baktım da bugün yarın ait çok fazla maç yok. O yüzden bunları es geçtim. Örneğin işte 3 Nisan oynanacak bir maç arkadaşlar. Neymiş? Werder Bremen Mönchengladbach arkadaşlar. Tıkladık. Buradan hemen Preview'e girdik arkadaşlar. Aşağı doğru indik dostlarım. Burada güçlere görebiliyoruz. Bakın. Ev sahibinin tekrardan takımları hatırlatmak istiyorum. Werder Bremen, Mönchengladbach arkadaşlar. Bremen'in kalecisinin 78, Gladbach'ın 87. Yine takımı unuttum. Bremen'in arkadaşlar defansının yani savunmacının 80, Gladbach'ın 87, Bremen'in 79 orta sahası, Gladbach'ın 80. Forvetlere bakıldığı zaman da yine Bremen'in 79, Gladbach'ın ise 80 güçlü olduğunu görüyoruz. Burada kalecilerde deplasman, savunmacıda deplasman, orta sahada deplasman, forvette yine deplasman olduğunu görüyoruz. Burada arkadaşlar Gladbach galibiyetine oynayabiliriz. Veyahut bunlar birbirlerine çok yakın oldukları için karşılıklı gol var tercihinde bulunabiliriz. Veyahut 0-2 çifte şans banko şeklinde oynayabiliriz. Kuponlarımızı bu şekilde hazırlayabiliriz dostlarım. Bir mücadele daha göstermek istiyorum müsaadenizle sizlere. Ve dikkat etmeniz gereken bir husus daha var. Arkadaşlar bunların şey olması gerekiyor. Yani bu preview'e girdiğiniz zaman hepsinin olması gerekiyor. Örneğin Auxerre Cata Aurox diye bir takım arkadaşlar. Fransa 2. Lig herhalde. Çok takımların ismini bilmiyorum. Telaffuzumda bir yanlışlık varsa kusuruma bakmayın diyorum. Ev sahibi deplasman olarak bu mücadeleyi sunacağım şimdi sizlere. Ev sahibinin kalecisinin 61, deplasmanın 55. Ev sahibi savunmacı ve deplasman savunmacıların 65. Ev sahibinin orta saha 62, deplasmanın 63. Ev sahibinin forveti 62, deplasmanın 58 olduğunu görüyoruz arkadaşlar.
Burada orta sahalar hariç onların arasında da zaten bir fark var. 62-63. Onun dışında yine ev sahibinin bir tık daha önde olduğunu görüyoruz. Yine böyle durumlarda arkadaşlar çok maç sonucu bir oynamanızı önermem açıkçası. Yani 61-55 yakın rakam mesela. 62-63 bunlar hep yakın rakamlar. Bu durumda arkadaşlar oynamak isterseniz 1-0 çifte şans alan oynayabilirsiniz. Veya handikaplı maç sonucu bir şeklinde de oynayabilirsiniz. Yani bu şekillerde oynayabilirsiniz. Son bir karşılaşma daha gösterip videoyu sonlandırmak istiyorum müsaadenizle. Burada Paris ve Grenoble mücadelesi var arkadaşlar. Hemen bunun da tıkladık mücadeleye. Mücadeleye girdiğiniz zaman dostlarım yukarıda bakın. Tekrardan hatırlatıyorum, yorumlar, yanında analiz, yanında preview. Preview kısmına girdik. Aşağı indiğimiz zaman arkadaşlar burada compare players, yani oyuncuların güçlerinin, oyuncuların performanslarını görmekteyiz. Burada ev sahibi ve deplasmanın eşit olduğunu görüyorum kalecilerde. Savunmacılarda 64'e 65'lik bir yakın bir derece olduğunu görüyorum. Orta sahada evin bir tık daha üstün olduğunu görüyorum. Forvet'te ise evin yine bir tık üstünde olduğunu görüyorum. Yine böyle durumlarda 1-0 çifte şans veyahut handikap maç sonucu 1 şeklinde oynayabilirsiniz arkadaşlar. Düşük oranlarla bu maçları değerlendirebilirsiniz kuponlarınızda. Ve son olarak da Hollanda Ligi'nden arkadaşlar bir mücadele daha verip ondan sonra videoyu bitirmek istiyorum. Şimdi Jong Ajax mücadelesine bakalım arkadaşlar. Şimdi baktım, görmüş olduğunuz gibi yine analizin yanında preview var arkadaşlar. Oraya tıkladım. Pardon. Tıkladığım zaman aşağı indim. Kalecilerde deplasmanın bir üstünlüğü olduğunu görüyorum. Savunmada evin, orta sahada deplasmanın, forvette yine deplasmanın. Burada önemli etken arkadaşlar yine forvettir. Yani gol bulma yollarında etkili olan kişilerdir. Burada yine deplasmanın hem orta sahada hem forvette hem de kalecilerde deplasmanın daha üstün olduğunu gördüğüm için dostlarım bu maçta yine maç sonucu 2 bitme olasılığı var. Veyahut banko kuponlarınızda 0-2 çifte şans şeklinde oynayabilirsiniz. Bu videoluk anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Sizler de bu şekilde tahminlerinizi yapıp kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. <laughs>